Sevgi şiddetle gelir. Veya seven insan şiddet gösterebilir sevdiğine karşı. Hele hele bu tür bir kalıp çocuklukta seni çok sevdiğim için böyle yapıyorum tarzında bir şeye maruz kaldıysa, çocukken aile ortamında veya arkadaşlık ortamında aa o seni çok sevdiği için seni dövüyor tarzında atıyorum bir şeyle karşılaştıysa, bu tür inanç ilişkilerde şiddet uygulama kırmızı alarmlarını veren kişilere seçmeye baştan teşvik ediyor zaten. Çünkü alarmı vermeyen kişi sevgide şiddet olur inancı olduğu için alarmı vermeyen kişi demek ki bu sevmiyor çünkü şiddet uygulama potansiyeli yok bana karşı diye baştan seçimden eleniyor. Eğer seçimden elenmiyorsa ikinci taraftan kışkırtmaya geliyor. Sen beni sevmiyorsun. Niye sevmiyorsun? Niye sevmiyorsun? Ya seviyorum. Ya sevmiyorsun işte ben hissetmiyorum. Da, na, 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 na. Bu birdenbire bu inanç kavgaya dönüşüyor. Sonunda yeter be diye kavga sertleştiği bir yerde ya işte tamam şimdi beni seviyorsun. Çünkü şiddet çıkmaya başladı. Oraya getiriyor ilişkiyi kışkırtarak.